Enfeksiyon kaparsa sana ciddi sorunlar açabilir. Bir daha yapma.
Peki tamam, üzgünüm, üzgünüm. <laughs> Ben bir daha yapmam.
Hala gülüyorsun. Ben de gidiyorum. Yapmayacağım. Senin için ne kadar endişelendiğimi görmüyor musun ha? Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ben şimdi gidip hemşireyi çağırayım, tamam mı? Tut şunu. Ben gidiyorum.
Tamam, özür dilerim. Artık dalga geçmeyeceğim. Aa, lütfen Sai, bunu geri al. Bak buraya koydum. Bak heykel gibi duracağım, tamam mı? Hareket etmeyeceğim. <laughs>
Sus. Sakın. <laughs> Konuşmayınca sevimli görünüyorsun Virat. Yeter mi? Hadi gel. Dikkatli ol. Yavaş yavaş.
Sana bir şey soracağım.
Bunu neden sen yapıyorsun Sai? Yoksa tecrübe olsun diye beni kobay olarak mı kullanıyorsun? Yoksa başka bir amacın mı var? Ya da yabancı bir kadının benim odama gelip benim güçlü ve güzel vücuduma dokunmasını mı istemiyorsun? Hangisi?
Konuşma lütfen ve hareket etme. Aksi takdirde sen hareket ettiğinde elim sana çarpar.
Hareket etmeyeceğime söz verdim. Ben sözümü tutuyorum.
Evet ama ediyorlar.
Ne?
Dudakların.
Peki pes ediyorum. Çünkü senin gibi bir doktor hiç görmedim.
Evet. Sanki hayatın boyunca doktorların hastalarını tedavi etmesini sürekli izlemiş gibi konuşuyorsun. İhtiyaç duyulduğunda doktorlar da hemşirelerin işini yapar.
Yani sen bunu her gün...
Bu kadar yeter. Şu andan itibaren konuşmanı yasaklıyorum. Yatıp dinleneceksin.
Tamam, anladım.
Ne? Neyi?
Bayan öfkeli doktor.
Oo, peki tamam. Madem ben öfkeliyim, tamam ben de şimdi gidip bakıcım Paki ablayı çağırırım. Söylesene onu çağırayım mı? Eminim seve seve gelir. Sana banyoda yaptırır.
Bu ilaçlardan daha acı sözler söyledin.
Birden ağzımdan kaçtı. Üzgünüm.
Neden özür diliyorsun ki? Alay etmek kadınların fıtratında var, değil mi?
Sen de gördün, sana çok iyi bakıyordum. Ama sen benim bakmamı hazmedemedin Virat. İşte bu yüzden de sana kızgın tarafımı göstermek istedim, o kadar.
Bakım ve her şey tamam Sai. Ama senin öfkeli yanını daha çok seviyorum. Garchiroli'nin öfkeli kızı. Tartışmalarımızı ve kavgalarımızı hepsini çok özledim.
Bir şey soracağım.
Hı?
Bana hala kızgın mısın? Garçiroli'ye beni yatıştırmak için geldin. Ama ben seninle geri dönmedim.
Sana nasıl kızabilirim ki? Aslında mutluyum. Sen birinin ısrarı üzerine değil. Sen kendi kararınla buraya geldin. O yüzden mutluyum.
Söyler misin Sai? Senin buraya dönüş nedenin benimle kavga etmek mi ha?
Bak, kavga etmem için kışkırtacak şeyler yapıyorsun hep.
Hı?
Ben de mecburen seninle kavga edeceğim.
O zaman güzel.
Öyle mi? Neden?
Görüyorsun ya Sai. Sen benden uzaktayken ben bir şeyi çok iyi anladım. Nasıl ki iyileşmek için ilaçlara ihtiyacım var, aynı şekilde ruh halim için de seninle kavga etmem gerekiyormuş.
Anlıyorum. Bu durumda beni evden attığın için şimdi seninle kavga edebilirim Virat.
Bana hala kızgınsın.
O gün senin yaptıkların beni derinden sarstı. Unutmak hiç kolay değil. Bunu unutmam çok zor olacak.
Peki neden döndün buraya? Bana bakmak için mi?
Bu benim görevim olduğu için. Bu yüzden geri döndüm.
Ama bu evliliği devam ettirmen için inanman gerek. Bu demek oluyor ki Sai, sen bana ve sevgime gerçekten inanıyorsun. Yanılıyor muyum? Haksız mıyım?
Lütfen Virat, Pakhi yengene burada seninle kalıp sana bakmanı istediğimi bir kez daha söyler misin?
Onun kalmasını istiyorum. Sai burada benimle kalmalı. Çünkü Sai benim karım Pakhi. Eğer biri buradan gidecekse o da sensin. Sana söz veriyorum Pakhi. Kalbimde ve hayatımda başka kimseye asla yer vermeyeceğim.
Kaderime belki katlanabilirim. Ama senin bana yaptıklarına nasıl katlanacağımı bilmiyorum Virat. Söylesene, bunu bana neden yaptın? Ben bunları hak edecek ne yaptım?
Patrilika yenge, bugün telefonda benden istediğin tüm eşyaları sabah bir çantaya koydum ve Mohit'e verdim. Ama gördün mü yenge? Eşyaların hastaneye ulaşmadan sen eve geri döndün. Bu arada yenge, o hastanede neler oldu da ağlayarak hemen geri döndün?
Hayır, yenge, bak. Senin bu durumunu görünce kendimi kötü hissettim. Ben sadece bunu kendini daha iyi hisset diye sordum.
Buraya beni sormak için değil, kendini eğlendirmek için geldin Karışma.
Hayır, <laughs> hayır yenge. Hiç de değil. Benim niyetim bu değildi.
Senin neyi düşünüp düşünmediğini çok iyi biliyorum. O yüzden seni uyarıyorum. Sakın bir daha benim gözyaşlarımla alay etmeye kalkma. Aksi takdirde bugün bu odadan ağlayarak çıkarsın ona göre.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.